Bazen zemin her şey oluyor. Açı kuralı da önemli. Gün ışığı kullanmak gerekiyor.
Şuradan çekeyim, bir de buradan. Şöyle tırnaklarım da görünsün. Eminim sosyal medyayı kullanıyorsanız siz de bu ve benzeri fotoğrafları muhakkak çekmişsinizdir. Çay, kahve ve kitap üçlüsü asla değişmez. Peki bunun bir meslek olduğunu biliyor muydunuz? Adı da yemek fotoğrafçılığı. Bakın nasıl.
Zeminler tabii çok önemli yemek fotoğrafçılığında. Bazen zemin her şey oluyor. Dokulu güzel zeminler.
O menülerde gördüğünüz şahane yemeklerin fotoğrafları nasıl çekiliyor biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama bir bilene soracağız. Şu anda üç konsept belirledik. Neler var, neleri çekeceğiz?
Çorba, e, puding çekeceğiz. E, vanilyalı puding ve Türk kahvesi. Çok sıradan görünüyor. Evet, beyaz. Bu şekilde koyduğum zaman hani özellikle e, sosyal medyada çok fazla ilgi görmeyecektir. Birazcık böyle orman meyveleriyle süsleyeceğim.
Siz de yemek fotoğrafı çekmek istiyorsanız bir püf noktası var. Nedir o?
E, gün ışığı kullanmak gerekiyor.
En önemlisi bu mu?
Evet, en önemlisi yemekler gün ışığını seviyor çünkü.
İkinci konseptimiz mis gibi bir ezogelin çorbası ama biraz soğudu. Nasıl çekeceğiz bunu peki?
Tabii ki böyle iştah kabartıcı olmayacaktır. Ee, biz onu biraz daha böyle sıcak görüntüsü vermek için bir hilemiz var.
Hile. Hileye başvuracağız. Nasıl yapacağız peki?
Ee, tam görünmeyen yerine çok küçük bir e, pamuk yakıyoruz.
Pamuğu buradan yakıyorum. Bakalım fotoğraf oradan nasıl çıkacak. Öğrendiklerimi bir de deneyeceğim. Bakalım nasıl yapabilecek miyim? Olmuş mu sizce?
Evet, olmuş.
Kaç verirsiniz peki öğrenciniz olsam?
Yani on üzerinden e, altı veririm.
Altı mı?
Evet.
Başka hileler var mı böyle?
Ee, var tabii. Türk kahvesinde yaptığımız, en çok yaptığımız hile de onlara deterjan koymak, köpüklerin yok olmaması için.
Bu bildiğimiz bulaşık deterjanı.
Evet, bildiğimiz bulaşık deterjanı.
Şimdi biz Türk kahvesiyle nasıl bir fotoğraf çekeceğiz?
Burada siz de içinde olun. Sizi böyle kitapla beraber çekeyim. En klasik kahve fotoğrafı olarak.
Bana da hediye olsun. Tamamdır.